Öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben on yıldır Bafra Ticaret Borsası Yönetim Kurulu'ndayım. Zaman zaman bu tür bilgilendirme toplantıları yaptık ama tam olarak e, içeriğimizi herkes, üyelerimiz bilmiyordu. Bizim e, altı tane iştirakimiz var. Onlar hakkında üyelerimizin bilgisi yoktu. Ekonomik tablomuz, mali verilerimiz hakkında yoktu. Burada üyelerimizle hem kahvaltı yaptık hem de tüm üyelerimize böyle bu şekilde iştiraklerimiz, e, mevduatlarımız, bir de anket iliştirdik sonuna, bizden memnunlar mı değiller mi diye. Onu yaptık. Bir de zahire borsası olayından bahsettik. Biz yaklaşık yedi yıldır zahire Bafra'ya bir zahire borsası kazandırmaya çalışıyoruz. Son noktaya geldik. Bayağı ilerledik. Son noktaya geldik. Bunların tamamını üyelerimizle paylaşıp birlik beraberlik içinde hiçbir şey eksik olmadan, üyelerimizden hiçbir şey gizlemeden paylaşmaya çalıştık. Güzel bir kahvaltı oldu. Tüm katılımcı arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.